Yeni mutfağımdan herkese merhaba. Uzun bir sürenin ardından tekrar bir tarif videosuyla karşınızdayım. Umarım özlemişsinizdir tarif videolarını çünkü ben çekmeyi özlemişim. Şimdi bugün sizinle gene birkaç tane TikTok tarifi deneyeceğiz ve bu tariflerden aslında en azından iki tanesinin trendi e, yaklaşık bir ay önce falan geçti. Ve aslında bu tarifler benim normalde de denemek isteyeceğim, istediğim, merak ettiğim tariflerdi ama videosunu çekeceğim diye kendim de denemedim. Ama işte ben taşınmadır, ev bulmadır, yerleştirmedir e, tarif videosu çekemedim biliyorsunuz ki. O yüzden birazcık geç kaldım ama olsun. Şimdi ilk önce ilk yapacağımız tarif un ve sudan tavuk yapmak. Yani tabii ki gerçek tavuk yapmayacağız ama bir veganların, vejeteryanların et yerine yedikleri bir yiyecek yapacağız. Tavuğa benzeyen. Bayağı kolay bir tarif gibi duruyor ama biraz e, uzun sürebilecek. Çünkü işte hamur bekleyecek vesaire vesaire. Umarım altından kalkabilirim. E şimdi mantığını başta bir anlatayım öğrendiğim kadarıyla. Un ve sudan hamur yapacağız. Ondan sonra o hamuru yıkayacağız bayağı ve nişastasından kurtulacağız. Geriye elimizde gluten kalacak. Gluten de bir proteinmiş. Dolayısıyla elimizde bir protein kalacak. Vegan bir protein. Tabii gluten hazımsızlığı olan, intoleransı olanlar için kabus gibi bir tarif ama ilginç bir tarif. Ve biz bu kanalda ne yapıyoruz? İlginç tarifleri deniyoruz. Başlayalım. Şimdi ihtiyacımız olanlar başlangıçta dediğim gibi un ve su. Hamur yapacağız. Bayağı bildiğimiz hamur yapacağız. Benim izlediğim tarifte üç kap un koyuyor ama göz kararı da yapabilirsiniz bence. Çünkü suyu göz kararı koyuyor zaten o da. Burada iki kap var. Bir kap daha. Şimdi dediğim gibi buna böyle göz kararı su ekliyoruz. Biraz fazla su ekledim <laughs> galiba. Biraz daha un ekliyorum. Ben buna elimle girişeceğim ya. Böyle. Okey. Sonra bunu kasemize alıyoruz ve üstünü kapatıp bir saat beklemeye bırakıyoruz. Sonra hamurumuzu bir saat beklettikten sonra şimdi bunu bayağı yıkayacağız. Ve bunu şu çıkan suyu neredeyse şeffaf oluncaya kadar yıkıyoruz. Ben bunu şu daha büyük olanı alıyorum. Daha kolay olacak çünkü.
Şimdi böyle görünüyor. Az kaldı sanırım. Bir iki kere daha yıkarım. Olmuş olması lazım. Şu elimde görmüş olduğunuz şey sadece gluten. Şimdi bunu bir de baharatlayacağız. Benim izlediğim videoda neredeyse şu kajun baharatının içinde olan bütün baharatları ayrı ayrı koyuyor. Ama benim elimde direkt karışık bir şekilde kajun olduğu için kajunla baharatlayacağım. Size kajun baharatı yoksa içindekileri sayıyorum. Siz kendiniz de oluşturabilirsiniz. Tuz, sarımsak tozu, kırmızı tatlı toz biber, kekik, kırmızı acı toz biber, soğan tozu, karabiber, kişniş. Böyle göz kararı biraz baharat ekliyorum ve karıştırıyoruz. Ve bunu bir de bu şekilde bir saat bekletiyoruz. Sonra da bunu böyle bir şekle sokacağız. Açma yapıyormuşuz gibi. Ondan sonra tavaya alıp birazcık kızartacağız. Ben iki parça yapacağım. Böyle bayağı düğüm atar gibi bir şey yapacağım. Bilmiyorum. Sonra buna yarım kap ya da üç bölü dört kap falan sebze suyu koyuyorum. Hmm, ocak mahvoldu kahretmesin. Neyse, bunun ağzını kapatıyorum. Bu bir kırk beş dakika böyle kısık ateşte pişecek. O sebze suyunu da ben kendim yaptım. Çok rahat yapabilirsiniz. Göstermedim onu size. Çünkü daha önce bir sürü videoda yapmıştık beraber zaten. Ama hızlı hızlı anlatmam gerekirse bayağı soğan, havuç, başka ne koydum? Ee, bir tane böyle karışık sebze paketi vardı. Dondurulmuş sebzelerden. İçinde brokoli, karnabahar falan da vardı. Ya dolapta ne sebze bulduysanız koyuyorsunuz tencereye. Ben domates de koydum, sarımsak da koydum, birazcık fesleğen de koydum. Üstüne biraz su ekliyorsunuz, birazcık tuz, kaynatıyorsunuz. Ondan sonra da süzüp o sebze suyunu kullanabiliyorsunuz yemeklerinizde, çorbalarınızda falan. Bu arada ben size bu çakma tavukla ilgili birazcık daha bilgi vereyim. Bunun adı aslında seiten imiş. Ben de öğreniyorum sizinle beraber araştırarak. Ve normalde zaten veganlar ve vejetaryenler tarafından tüketilen bir besinmiş. İşte et yerine geçen, protein yerine geçen bir besin. Normalde marketlerden falan da alınıyormuş. Türkiye'de var mı bilmiyorum ama evde yapmak da bayağı basit aslında. Sadece biraz zaman alıyor. Hani beklemeniz gerekiyor. İşte bir saat dinlendiriyoruz. Ondan sonra baharatlayıp tekrar bir saat dinlendiriyoruz. Sonra kırk beş dakika pişiriyoruz falan. Öyle uzun zaman alıyor ama pasif bir zaman yani. Sürekli başında üç saat uğraşmıyorsunuz. Ve bayağı da ekonomik aslında. Hani ekonomik bir protein tüketme yöntemi Ve o unun nişastasını yıkadığımızda da karbonhidratlarından kurtulmuş oluyoruz. Elimizde sadece protein kalıyor. Ve bir porsiyon tavuk yirmi üç gram protein içerirken bir porsiyon seiten de yirmi bir gram protein içeriyor. Yani neredeyse kafa kafaya geliyorlar. Ve tabii ki bizim şu an yaptığımızın dışında şekillerde de pişirilebilir büyük ihtimal ama TikTok'ta bu şekilde trend olduğu için ben sadece şu an bu şeklini biliyorum. Ve tadının tavuğa benzemesini beklemiyorum aslında. E, deneyenler de benzediğini söylemiyor. Gerçi göreceğiz, henüz denemedim ama kıvamının böyle tavuğa benzemesi gerekiyor. Hani tiftik tiftik olur ya tavuk. Onun gibi olması gerekiyor. Bakalım başarabilecek miyim? Evet, kırk beş dakika sonunda çakma tavuğumuzun son hali böyle. Evet, şimdi bunun da bir tadına bakacağız. Kıvamına bakacağız. O tiftik tiftik olayı olmuş mu diye. Ama şu an yemeğe gerçekten midemde hiç yer yok. Birazdan göreceğiniz tarifleri aslında bundan önce yaptım ve yedim. O pişerken, beklerken falan filan onları hallettim. O yüzden yiyemeyeceğim ama tadına bakacağım. Şimdi önce burada bir kıvamına bakalım. Yani evet, tavuğa benziyor böyle birazcık tiftik tiftikliği mevcut. Et gibi kıvamı. Tadına bakacağız şimdi. Tadı başta da düşündüğüm gibi hiç tavuğa benzemiyor. Yani un un tadı geliyor tabii ki de un olduğu için. <laughs> Belki biraz daha fazla baharat koyabilirdim. Ya da bunu başka bir şekilde pişirip ya da başka bir şeyle servis edersek daha e, yenilebilir olabilir. Yani yenilemez değil, yenilir gene ama zevk alarak yenilmez bence, en azından benim tarafımdan. Pavel'e de bir deneteyim. <laughs> It's protein. Pure protein. Maybe if it was seasoned differently.
Mm-hmm. It has something from chicken um, texture, and it's not uh, seasoned.
It has the texture, yeah.
It's not salty at all. It's like just, I mean, it is salty, but like uh, just very little. If you season it well, maybe it could be eatable.
Exactly. Ben de aynı şeyleri söyledim zaten. Puan?
Too.
Exactly. Ben de iki veririm on üzerinden. Sırada ikinci tarifimiz var. Bunu kesin görmüşsünüzdür. Türkiye'de de çok yapıldı. Beyaz peynirli ve çeri domatesli makarna. Bu tarif için ihtiyacımız olanlar da şöyle. Beyaz peynir, çeri domates, sarımsak, zeytinyağı, pul biber, karabiber, tuz, fesleğen ve oregano. Oregano'yu bu arada Pavel Polonya'dan getirdi. Bazı tariflerde gerekiyor ama Türkiye'de çok kolay bulunabilen bir baharat değil. Ama aslında kekiğe çok yakın bir baharat. O yüzden bence kekik koysanız da olur. En önemli malzemeyi unuttum. Makarna. Makarna da lazım, evet. Çünkü tarifimiz makarna. Şimdi her şeyden önce ilk adım olarak fırınımızı iki yüz dereceye ısıtıyoruz.
Sonra fırın kabımıza domateslerimizi alıyoruz. Biraz tuz, biraz karabiber, biraz pul biber, biraz da oregano ya da kekik koyuyoruz. Sonra sarımsaklarımızı koyuyoruz. Bu biraz büyük, ben bunu bir ikiye böleyim. Sonra biraz zeytinyağı gezdiriyoruz. Şu zeytinyağıyla domatesin uyumu bence hiçbir yiyecek uyumunda yok ya. Şimdiden güzel kokuyor. Sonra bunun tam ortasına biraz beyaz peynir koyacağız. Peynire de birazcık tuz, birazcık karabiber, birazcık oregano ve biraz da zeytinyağı. Bu kısım bu kadar. Şimdi bunu fırına koyuyorum. iki yüz derece ısıttığımız fırına. otuz beş dakika orada pişecek. O fırındayken de biz normal makarnayı haşlayabiliriz. Huh. Wow, wow, wow. Güzel görünüyor şimdilik. Bayağı iyi duruyor. Şimdi efendim bunu böyle eziyoruz. Aa, benim peynirim hiç de böyle erimedi. Az önce gördüğünüz o güzel görüntüyü şimdi bayağı bozacağız. <laughs> Bayağı iğrenç gözükecek maalesef. Ama önemli olan tadı. Benim domatesler yeterince su salmadı galiba ya. Sonra bu iyice karışan sosumuza makarnamızı ekliyoruz. Düşme, düşme, düşme. Okey, tabakları alıyorum şimdi. Ve evet, fesleğenleri koymayı unuttum. <laughs> O yüzden şimdi tabaklarda ekleyeceğim. Tabaklarımız böyle. Deniyoruz. It's good. It's a bit too salty.
I was about to say the opposite.
Really?
Mm-hmm. That's not salty enough for me.
That's strange. Bana biraz fazla tuzlu geldi. Pavel de diyor ki bana da yeterince tuzlu gelmedi. Yani peynir zaten tuzluydu. Bir de başka tuz da ekledik. O pe- şey domatesli peynirli fırına koyduğumuz şeye. Bilmiyorum, bana tuzlu geldi. Ama bence beklediğimden güzel olmuş. Çünkü ben daha önce peynirli domatesli bir makarna yemiştim. Ve tadı size bahsetmek istemediğim bir şeye benziyordu. Ama bu öyle değil. Bu güzel olmuş. Kolaydı da yapması. Tavsiye ediyorum. on üzerinden puan verecek olursam ben buna bir sekiz veririm. What would you rate it out of ten?
Six.
Şimdi sırada başka bir tarifimiz var. Bu da bir noodle tarifi. Şu hazır noodle'lardan kullanacağız ama içindeki sosu kullanmayacağız. Kendimiz başka bir sos yapacağız. Ve bunun için ihtiyacımız olanlar da hazır noodle'lar, tereyağı, sarımsak, soya sosu, esmer şeker, pul biber, yumurta ve üstünü süslemek için de susam ve yeşil soğan. Tavaya birazcık tereyağı alıyoruz. Ben iki kişilik yapıyorum. Ee, o yüzden iki yemek kaşığı koyacağım. Tek kişilik yapıyorsanız tek yemek kaşığı. Sonra sarımsak koyuyoruz. Rendeledim, burada üç dört diş falan var. Bu sırada şunda da noodle'ları kaynatacağım. Sonra buna biraz soya sosu koyuyoruz. Göz kararı koyuyor valla. Ben de öyle yapacağım. bir bölü dört kapta esmer şeker koyuyor. Ben iki kişilik yaptığım için yarım kap koyuyorum. Bu bayağı şeker yalnız. Sonra pul biber. Şimdi noodle'lar orada pişiyor. Sosumuz burada pişiyor. Ben burada birazcık e, yeşil soğan doğradım üstüne süslemek için. Yumurtalarımız kırmak için hazır. Sen piştin mi acaba? Piştin bence, yeter. Ee, siz şöyle gelin. Ay çok yoruldum. Burada şimdi noodle'ları süzeceğim. Sonra noodle'larımı aldım sosumun içine. İki tane yumurta kırıyorum. Allah'ım göremiyorsunuz. Sonra bunları karıştırıyorum. Bu arada bunlar bir şişti, bir şey oldu bunlara. Allah'ım sen bir dur, sen bir dur. Şimdi bunun içindeki yumurta pişene kadar pişiriyoruz. Pişti galiba bu. Sonra bunu kaselerime alacağım. Sonra süslemek için biraz susam koyuyorum. Biraz da yeşil soğan. Hazır. Güzel görünüyor ve güzel kokuyor. Tadına bakalım. Huh, yoruldum yalnız. Too sweet.
Too sweet. True.
Fazla tatlı, bayağı şey gibi. Tatlı gibi. Demiştim ama çok fazla şeker bu diye ama tarif öyleydi, yapacak bir şey yok. Bir daha yapacak olursam daha az şeker koyarım. Ama onun dışında böyle Asya şeyleri alıyorsunuz. Çünkü tatlı var içinde, acı var, tuzlu var, soya sosu. Başka ne kaldı zaten? Yaparsanız şekeri yarıya falan indirip yapın. Bu haliyle puanım on üzerinden dört. How much do you give it?
To samo, cztery. Gosia trzy.
Üç.
Mhm.
Evet, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma gerçekten çok yardımcı oluyor. Abone değilseniz abone olun. Fark ettiyseniz yüz bin aboneye ulaştık. Çok teşekkür ederim bu arada. Onun için de kutlamak için ufak bir şeyler yapacağız. Instagram'da beni takip etmiyorsanız takip edin. Özellikle işte bu eve yerleşme, düzenleme falan filan ufak tefek güncellemeleri Instagram üzerinden yapıyorum. Her şeyi YouTube'da gösteremiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.